Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tato. Arkadaşlar bugün Minecraft karakterlerinin gerçek yüzlerine bakacağız ve hepsi birbirinden farklı ve inanılmaz. Bunlar Minecraft parodileri değil de bunları korkunç, gizemli ama çok tehlikeli yaratıklar diyebiliriz. Bakalım yaratıklar neymiş arkadaşlar. Ben hepsinden çok korkuyorum. Hepsi beni öldürebilir ve mutant güçlüler hepsi. İlk olarak Kartoki. Ondan sonra korkunç paylaşıyor. Kocaman dişli Fatih'i paylaşıyor çocuklar falan. Beni yeme lan. Kerem Komiser ve Hogevon. Ana, Ay, Bakalım arkadaşlar bu gizli canavarları yenebilecek miyiz? Göreceğiz. Bu tırmadım da illa. Yanımda da Johnny var. Bakın şurada arkadaşlar Johnny var. Sana Johnny baksana görüyor musun bu gizli canavarları? Allah hepsi mutat hepsi de çok korkunç yani. Yanıma bir sürü kılıç aldım. Sen de de o adamız bana yardım et olur mu şöyle? Yardım etmeyecek etmeyecek. Niye lan? Niye etmiyorsun Yardım et. Ulan ben süperim. Ulan bunu bunu la ne alakası var ya? Tamam şimdi süpersin süpersin olladık ya. O zaman arkadaşlar hadi ilk önce kartı oynayken başlayalım. Ama bir dakika. Hala ama hala kanalımıza abone olmayanlar var. Kanalımıza abone olup tüm özürümleri işaret videomuzu beğenmeyi unutmasınlar olur mu? Yani tek yapmanız gereken abone olup tüm özürümleri işaret hep videomuzu beğenmek. O zaman bunları yaptıklarına göre o zaman ne yapıyoruz? Ben başkan inan edelim. Hayır! Seni başkalarıyla etmeyeceğiz! Daha. Biz en iyisi gidelim! Gel şöyle! Kartofoketin gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar! Kartofoket! Ee... Kartofoket! Hoş geldin! Seni bu dişlerle Ne? Beni mi lan? Gel! Gel o zaman! Hadi bu okulun iyi olayı kazansın! Ben iyi olduğum için ben kazanacağım! Hayır! Hepinizden daha iyiyim! Ben Badrum! <laughs> Smallland oh yeah. Ulan ondan buna nasıl bağladı Neyse arkadaşlar o zaman gel bakalım Karton kedi. Seni bir güzel yeneyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar Karton Kid'i inebilir miyim? Tahmin edin yorumlar kısmına yazın. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle gününü göstereceğim. Allah'a kaçtık. Manevra yaptık. Al bakalım ve böyle gününü görürsün. Karton kedi kendimizi göre o zaman gerçek yüzüne bakalım. Acaba gerçek yüzün nasıl? Böyle açalım bakalım arkadaşlar. 不让。 çok korktum. Korktum da ilk başta sonra da ana bu kedi la. Bildi. Yani bu kedi. Evet la bu kedi. Hem de siyah kedi. Aa kedi la bu. Kartonu kedi gerçek hayatta galip böyle Boksa da kedi yani. Harbi mantıklı. Ana harbiden de mantıklı la. Kedi la. İyi la o zaman iyi. Tamam o zaman valla. Allah ilk başta korktum ama sonra da kediymiş arkadaşım. Mia ben de kedi olacağım. La nereye kedi olacağım? Dur la sen. Sıradakine geçiyorum. Sıradan korkunç paylaşım var. Onu yenebilir miyim? Bak kızın bıçağı var arkadaşlar. Bunu hiç vurmaması gerekiyor Johnny. Sen yardım eder misin? Hayır etmem bana güvenme. Tamam Johnny acıkların için çok teşekkür ederim. Şöyle arkadaş kafasına bir, kafasına bir balta yolladım arkadaşlar. Şöyle de güçleneyim gel bakalım buraya. Katil palacı Al bakalım neye dönüştüm görüyor musun? Neye dönüştüm görüştüm. Al al şöyle al bakalım. Al bakalım süper kılıcımla seni mahvedeyim. İyi ki yanımda süper kılıçlarım var. Bu kılıçlar da olmasa Johnny Allah benim şuraya göberlerle. Neyse en iyisi arkadaşlar biz şimdi korkunç paylaşıyoruz. Gerçek hayatta yüzüne bak. Ana la bu acaba korkunç mu la? İsmin de yok zaten. Ana aşkım işte, korkmayan bari. Şöyle bakayım bir iki önce Bakayım. <laughs> ah bu ne Ana, Allah Allah. Oh <laughs> ne la? arkadaşlar bu ne böyle la? Dizlere bak ne kadar korkunç. Ana <laughs> kapat kapat la. Allah yıldırım sana. Bu nasıl tip la? Ak var bir Allah. Ah, ara ah, iyice öldü deme la bu iyice ölmüştür deme şunu Ölmüştür la. Daha demin öldürdü. Ne bileyim yani seni görmüyor musun? Ne kadar korkunç büyük dişleri var. Acaba benim da bu kadar kocaman dişleri var mı? İyi ki ben fazla yaklaşmamışım. Yoksa beni yarmış bu yarmış. Ben oradan uzaklaşıyorum. Ve sırada güne gideceğiz. Orada Sonic var. Ona direkt saldıracağım arkadaşlar. Hiç beklemediği bir anda. La la la. Oh, gel bakalım Sonic Hex'e. Gel, gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Bu yaptığın çok hainci. Gel bakalım. Şimdi seni yiyeceğim. Sonra Sony'i öldüreceğim. Buraya gel bakalım tatlı. Aynen aynen. Tabii beni inersin. Hadi daha da o oğlum Sony'i destekle Hadi. Ben sen destekle Ben odaklanamıyorum. Aa, git. Allah arkadaşım. Bunu ben nasıl yeneceğim? Gel bakalım gel bakalım. Şöyle kafanı al bakalım. Bunu keksi yenmeyi başardık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sony Sa yani, sağ olsun ona vuracaktım az. Onu da kesecektim ama. Yani son anda durdu. Neyse biz en iyisi bakalım ve paravana çakalım. Gerçek ayda galiba nasıl? lozu. Ana bu ne la? Neredesin lozu? Onu ne yapıyor? Bunlar kim lan? La bunlar acam mı la yoksa? Arkadaşlar bu ne? Hani en sonik ekses sosyal işi arkadaşlar insanlarla tanışıyor. Ya biz niye tanışıyoruz? Allah! Im. Ula herkese niye yıldırım çindiriyorsun lan? Doğru musun la sen? Ne doğru lan? Ne doğru lan? ne diyor lan sen? Ne diyor? Allah sana da. Ulan sağda ulan. Tamam. Uh, uh, tamam söndün söndün ya tamam kızma kızma sakin ol <laughs> <Arkadaşlar>, Johnny Arkadaşlar Johnny'yi yaktık ya <laughs> Şimdi bir delilik yapacağım arkadaşlar Delilik yapma lan ben yapayım delilik mesela Ankara Ankara'nın baları Ula la bu delilik değil ki bu kötü ses la lezme Bir hatta biz buna işkence bile diyebiliriz Johnny Na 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 Allah arkadaşlar Şimdi Pennywise yani katil paylaşıyor ya Kötü Kerem komiseri ve hagi vagi aynı anda saldıracağım. Sen yenebilir miyim ya? Yenersin çünkü ben varım la. La Johnny nasıl kendine bundan boycuk çıkarttın la? Anlamadım la. Ben burada bekleyeceğim. Sonra sen hepsini öldür. Bana haber ver ben de övüneyim la ne diyor la ne diyor Vallahi gezeceğim seni Johnny neyse bakalım arkadaşlar Johnny hadi bakalım bunları inebilecek miyim gel bakalım katil paylanço gel bakalım Kerem komiser hadi bakalım gel bakalım o bakıyor siz üçünüz ben tek gelin bakalım o bu ne ya o bu ne bak bak Kerem komisere bak bak görüyoruz arkadaşlar nasıl kesmeye çalışıyor beni bakalım ama bekle bakalım Kerem komiser sen benim baltamın olduğunu bilmiyorsun galiba sen bir iki dakikalığında dur sen de iki dakikalığında dur gel bakalım Hugo Hugo ilk bir seni yeneceğim mahvedeceğim çünkü aralarında en güçlüsü sen olabilirsin bir dakika bir dakika arkadaşlar hadi bakalım yenersin Dado ben yeneceğim zaten bir dur al bakalım Hugo Hugo sen bir ilk önce bir don ben de don bakalım Pennywise al bakalım gel bakalım Kerem komiser gel bakalım şöyle birazcık sana boltan bunun tadına bakayım çünkü Viking soyundan birazcık, birazcık birazcık geliyorum al bakalım Pennywise al bakalım gel bakalım Hugo Hugo seni bir yeneceğim oh, ah oh. kaçalım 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 hadi bakalım o beni ya. O beni ya. Seni yendim. O beni ya. Seni yendim. Hadi bakalım. O beni ya. O beni ya. Seni de yendim. Üçünüzü de yendi. Tahta kılıcım sayesinde onları yenmeyi başardım. Hadi bu okullu. Gördüğünüz gibi hepsini yendim. Onların <laughs> şöyle olan onu yakayım mı lan dur la, dur yüzlerine bak gerçek yüzlerine dur la. Doğru doğru ya neyse bak kurtulmayı başardın bunu söyleyerek o zaman bakalım gerçek yüzüne bakalım ilk önce Penny ve Aysel'in katil palyaçonunun gerçek yüzüne bak Acaba gerçek yüzü nasıl arkadaşlar bu güzel mi canavarın Şöyle açalım bakalım arkadaşlar bunu Bu ne anam bunu bu bu git bu Allah sana puu. Ne yapıyorsun lan? Delirdin mi oğlum? Orası mı delirmiş olabilirim yani. Baksana gerçek gibiydi. Çok kurdu. Ana benim ne güzel bir gözüm var lan. Lan ne ala ne ala. Biz sıradakine geçelim en iyisi arkadaşlar. Görmüş olduk beni vay seni katil polisinin gerçek yüzüne baksan Onun da dişleri yani çok sivri. Görüyor musunuz arkadaşlar? yüz sivri dişleri. Biz en iyisi Kerem komiserin gerçek yüzüne bakalım. Kötü Kerem komiserin gerçek yüzüne bakalım. Bu ne ana? Bu ne ana? Ana arkadaşlar görüyorsunuz mu Kerem komiseri? Ama testeriz yok la. Ana bu kim la? Ana yoksa bu yani başka Kerem komiser olabilir mi yani? Kötü Kerem komiser ordusu olabilir. Yani dikkatli olmamız lazım. Evet. Evet benim dikkatli olmam lazım. Bu aralar çok yemek yiyorum. Ne? Analar. Ne diyorlar? Biz ne diyoruz adam ne diyor ya? Neyse arkadaşlar görüyorsunuz bu da böyle. Yani cidden Kerem komiserin. Kötü Kerem komiserin. Gerçek yüzüne bakın ne bu yüzü yok bu adamın. Baran Pırsik. gibi geziyor adam etrafı. Sıradakine geçtik arkadaşlar. Sırada Hagi Vagi var. Bakın bakın bu gerçek hayatı nasıl arkadaşlar? Gizemli yaratın gerçek hayatı. En son hani bakalım nasılmış görelim. Bu Bebeğimi dönüştü lan bu. <laughs> bu mi dönüştü ne? Bu gerçek hayatta şimdi güzü değil. O bebek <laughs> la. La bebeke, bu bebek kalık hali lan. Ana lan bebek tatlıymış lan bu. Doğru da kötü olmuş galiba var Evet la. Neden bu kadar süt fiyatları arttı anlamadım gitti. Ula Johnny bu ne alaka? Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Kafa yemeyedin lan. Delirtiyorsun lan beni. Sen benim önceden dedektif oldum nereden biliyorsun lan? Ana la bu adam sağır mı la acaba? Hala kanal abone ol bakalım kanal abone olsun videoyu beğensin. Evet arkadaşlar bu arada alakamızı bulduk kanalımıza abone olup tüm ilerimi videomuzu beğenin. bu şu anı nedir anlayamadım ne diyor lan Adam her an yeni hava alınca kafasına kar yeni yani. Görüyorsun arkadaşlar kış geldi yani kar yağabilir ya. Kar yağacak Hadi ya, kar topu oynuyor. Ula daha yağmadı la yağmadı la da. Neyse ben şunun yanından uzak arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun da sana gelelim o zaman. Hala kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dostlarım. Bugün arkadaşlar Minecraft gerçek yüzüne baktık ve gizemli canavarlarını gördük. Minecraft Pudder'ı gerçek güzel gizemli canavarların böyle yüzleri varmış. Hepsi korkuştu ve çok ama çok ilginçti. Sizler hangisini beğendiniz? Hangisi daha korkuştu? Yorumları yazın. Bakalım videoyu da beğenin arkadaşlar. Daha fazla bir video videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Adios. Amigo.